Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Apple Watch inceliyoruz. Evet. Arkadaşlar direkt geçelim o zaman Apple Watch incelemeye. Evet. Şifremi görün. Şifremi görün arkadaşlar. Çalarsanız canınız sağ olsun. Ee, arkadaşlar şimdi direkt uygulamalara bakalım kardeşim yani. Uygulamalara bakmak lazım. Uygulamalara. Ee, arkadaşlar ben ızgara şeklinde ekran kullanıyorum. Yani ızgara şekline daha çok beğeniyorum yani. Ee, arkadaşlar burada ev var. Ee, biliyorsunuzdur zaten. Borsa var. Ee, kredi kartı mıydı? Bilmiyorum ya. Unuttum, yemin ederim unuttum. Ee, o var arkadaşlar. Hesap makinesi var. Bir bakalım kaç abone olmak istiyormuşum. Bakalım mı? Ben yüz çarpı yedi yani yedi yüz bin abone olmak istiyorum. Niye bir milyon olmadı ki o? Neyse, ben bir milyon olmak istiyorum. Tamam, bunu da geçelim arkadaşlar. Ee, hava durumu var. Şimdi hava durumu, e, Kerem size hava durumunu açıklayacak. Bugün İstanbul'da on beş, on altı, on yedi, on sekize kadar yağmurlu hava olacaktır. Geriye kalan saatlerde de full bulutlu olacaktır. Evet. Kerem hava durumunu sundu. Ee, şifrem. Bu arada ben şifremi unutursam ne olur ya? Resetlenir mi bu? Allah'ım olmuyordur. Heh, tamam. Ee, girelim. Şimdi neredeydik? Buradaydık en son. Ee, bu bence çok güzel arkadaşlar. Düşünme ve odaklanma. Ne? Burada nefes dar, e, mesela diyelim ki nefesiniz darlandı. Buradan direkt nefes alıp verip ne yapıyorsanız yapıyorsunuz. Düşünme var. Yani nefesinizi kontrol edip düşünebiliyorsunuz. Hadi diyelim sinirlendiniz, ne olacak? Değil mi? Ee, sonra arkadaşlar burada bence çok iyi olan bir şey var. Ee, her şey var yani. Ee, doğa yürüyüşü, hatta antrenman ekle var. Basketbol, beyzbol, dans, dövüş sanatları, futbol, havuzda yüzme, jimnastik, kar sporları, kaykay, masa tenisi, oyun, tenis, voleybol, yoga. Nefesim yetmedi. Açık suda yüzme, Ameri- Amerikan futbolu, atletizm. Atletizm ne? <laughs> Avcılık. Avcılığı niye koydunuz ya? Apple, sen hayvan dostu değil misin? Avustralya futbolu. Avustralya futbolu ne ya? Ba- badminton, balık tutma, bar. Bar mı?
Bar ne ya? Bar ne alaka? Tövbe estağfurullah. Basketbol, beyzbol falan öyle gidiyor arkadaşlar. Bence en güzel kısmı zaten Apple Watch'ın bu. Burada takvim bulunuyor. Ee, bir gün içine etkinlik e, yapabiliyorsunuz. Diyelim ki bir şey aklınızdan gitti. Direkt etkinliğe bakıp aklınızda ne varsa puf geri geliyor. Ee, burada borsa var. Borsa hiç hayatımda bile... Ana düşteymiş. Vallahi düştü. Niye otuz bir orası? Yemin ederim. Arkadaşlar size bir espri yapacağım. Tuz yiyen adama ne denir? otuz yedi. <laughs> Ee, burada kamerayı ayarlayabiliyorsunuz. Apple Watch'ınızdan ailecek bir fotoğraf çekilmek istediğinizde. Burada e, Apple Store var arkadaşlar. Direkt Apple Store'a girip e, yükleyebiliyorsunuz oyununuzu ne istiyorsanız. Zaten Apple Watch'a oyun çok sınırlı oyun var. E, bir tane roket oyunu vardı sanırım. E, göstereyim istiyorsanız. E, şuradaydı. Aynen şurada arkadaşlar. Girsin. Şuydu otuz dört T L. Bence otuz dört T L verilmez şu oyuna. Şöyle bir şey yani. Böyle bir şey arkadaşlar. Yani canınız sıkıldıysa falan oynanır bence ama yani Apple Watch taşıyorsunuz, yanınızda da telefon vardır diye düşünüyorum. Ee, mailler var. Maillere girmeyeceğim. Aramalar var. Girmeyeceğim. Saat var, yani alarm var. Alarm kurabiliyorsunuz arkadaşlar direkt. Ee, alarm arkadaşlar e, sesli diye, sesli değildi diye biliyorum. Kolunuzu titretiyor yani titreme var. Kalp nabız atışları var arkadaşlar. Yani Apple Watch böyle. Ee, arkadaşlar sağda şurada hoparlör var. Şurada da e, herhalde ses alıcı var. Burada nabzınızı ölçmek için bir panel mi denir artık, sensör var. Ee, burada arkadaşlar küçük bir tekerlek var. Yani e, aşağı yukarı yapmak için. Burada da açma kapama düğmesi bulunuyor arkadaşlar. Burada da kordonlar var. Yani arkadaşlar kısaca Apple Watch bu. Öyle arkadaşlar yani. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, yorum yapmak istiyorsanız yorum yapmayın ama beni üzme istiyorsanız yapmayın yani. Ben üzülürüm.
Bu yüzden yorum yapın lütfen. Ee, sonra arkadaşlar beğenmediyseniz beğenmeyin, beğendiyseniz beğenin lütfen. Ee, abone olmak istemiyorsanız abone olmayın, abone olmak istiyorsanız da abone olun lütfen. Diyeceklerim bu kadar. Bay bay. Silah atışımızı yapalım. Böyle. Şöyle durun. Silah atışı yapacağım.